Şöyle güzelce bir dünyamızı oluşturalım ve oynayalım bakalım. Lan? Tam o boyun ödevlerini yapmadığımı nereden biliyor? Tamam, şimdi tekrar bir deneyeyim bakalım, inşallah bu sefer dünyayı yapabiliriz. Hadi bakalım, inşallah olur. Ve oldu, süper. Sonunda en azından Minecraft oynayabileceğiz. Şöyle hızlı bir şekilde ağaç toplamak istiyorum ben. Oksijen kaynağımız olan ağaçları kesmemelisin mi? Oğlum bu video oyunu ne alaka ya? Odun elde etmek için yerden kurumuş dalları toplayabilirsin. Ben şimdi 2 saat yerden dal toplamakla mı uğraşacağım ya? Evet. Bayağı bir toplanım, inşallah bunlar yeter yani. Bir saattir bir de bununla uğraştıracak bize. 2 tane de kesilmiş odun vardı, onları buldum. Bunları meşe oduna dönüştürüp böyle bir çalışma masası yapıp kendime birkaç tane eşya üretmek istiyorum. Önce şöyle bir kılıç yapalım bakalım. Şu şekilde. Bu eşya çocuklara uygun değil mi? Ya ne alaka oğlum? Hayatta kalmaya çalışıyoruz burada. Neden şey yapmıyorsun ya? Kazma yapmayı deneyeceğim. Ardından taş toplayıp balta falan da deneyeceğim. Bakalım. Güzel. Kazma yapabildik en azından. Taş toplama izin verecek misin? Güzel, bunları kırmama izin veriyorsun. Aşağı inelim bakalım. Taş toplayabilecek miyim? Buna da izin ver yani artık, değil mi? Heh, tamam, güzel. Taş toplayabileceğim en azından birazcık. Evet, bayağı bir taş topladım. Umarım bunlar bize yetecektir. Bir balta yapmayı deneyeceğim bakalım. Balta falan yapmaya izin verecek mi acaba? Şöyle çubuklardan falan. Kazma yapalım önce. Bir de kürek yapalım. Bir de balta yapmayı deneyeyim bakalım olacak mı? Ha güzel, baltayı yapabildik, güzel. En azından bunlarla yemek toplayabileceğiz bu sayede. Bir de bir tane de şuradan fırın yapalım. Fırını yapabildik, tamam, güzel. Evet, farklı bir biyom buldum gibi. Acaba buralarda bir canlı bulabilir miyiz? Şu an açlığımız bayağı bir azaldı. Birazcık yemek toplamamız gerekiyor. Ama bak burada domuzlar var, güzel. Bunları hemen şöyle alalım. Ya tamam kardeşim, saygılı olmayın da yani yemek nasıl bulacağım ben şimdi? Allah Allah, ben şimdi bunları nasıl alacağım? Yemek lazım bana şimdi. Ağaçları kıramıyorum. Hayvan kesemiyorum. Yemek nasıl toplayacağım? Ha bak tamam, burada karpuz varmış, tamam güzel. Bunları toplayayım en azından. Bunların hepsini toplayacağım. Çünkü canlara zarar veremiyoruz. Yani nasıl engellendiyse o artık. Şöyle bunları yiyelim güzelce. Güzel, en azından bir bir açlık barı da olsa doldurabileceğiz. Günde en fazla 3 tane mi karpuz yiyebilirim? Ne alaka? Yemeği de mi sınırlama getirdiniz şimdi yani? Ya şimdi bunu şekerli diyor da yani hayatta kalmak için yemem gerekiyor yani. Neyse ben etrafı biraz daha araştırayım bak. Bayağı bir yol gidiyorum yani. Umarım ileride bir şeyler bulabiliriz. Yani farklı yemekler bulmamız gerekiyor bizim. Bir dakika, karşıda bir şey var. O köy var karşıda, gayet güzel, tamam güzel. En azından orada yemek toplayabileceğiz biraz. Hem orada yatak da var, orada uyuyabiliriz. Şöyle burada samanlar var, bir tane var gerçi de şunu bir toplayalım ki ekmek falan yaparız. Köylülerden izin mi almam gerekiyor? Oğlum bu köylüler birisi yönetmiyor ki, neyden izin alacağım ben ya? Ya böyle neler olmuş böyle ya? Neler uğraşıyoruz gerçekten ya. Köylüler bir bakar mısınız? Samanlarınızdan birazcık alabilir miyim? Yemeğe ihtiyacım var da.
Tabii ki alabilirsin.
Aha cevap verdiler. Nasıl ya? Oyunda bayağı bir şey değişmiş. Tamam neyse, en azından samanları toplayabileceğiz bundan sonra. Ekmek yeme sınırı kaç acaba? Ekmek yemeğinde bir sınırı var mı bilmiyorum da. Şu an karpuz yiyemiyorum çünkü. Şunları şöyle buğdaya çevirelim. Yavaştan da akşam oluyor. Akşam olduğu zaman birazcık barut toplayacağım. Şey gerekiyor çünkü.
Şurada sandık var. Sandıklara bakmak için de mi köylülerden izin almam gerekiyor? Yani yeter ya, bununla uğraşamam ben gerçekten. Yani. Bak bu evde varmış, güzel. Bunları şöyle ekmeğe dönüştüreceğim. Bakalım ekmek yeme sınırı var mı acaba? İnşallah sınırı iyidir. Yani bu kadar yemek varken yemek bayağı bir sıkıntı. Yani şöyle yiyelim bakalım. Günlük ekmek sınırı da 2'ymiş. Karpuz yiyebiliyor muyum? He. Farklı bir yiyecek yiyince sanırsam sıfırlanıyor bu. Tamam, güzel. Hala bir tane daha karpuz yeme hakkım var bugün için. Ya başlayacağım senin yatmamak ne? Bu ne? Her şeyi kısıtlama getirmişsiniz ya. Ben nasıl şey toplayacağım şimdi, moblardan eşya toplayacağım? Baruta ihtiyacım var ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Şuradan birazcık toprak toplamak istiyorum. Lan, dur, yanlışlıkla bastım ya, dur. Yanlışlıkla bastım. İnsanlar öldürmeye çalışınca polisler. Ya, ne alaka ya? Yanlışlıkla bastım ya. Buradan kaçıyorum ben ya. Buradan kaçacağım. Buradan kaçmaktan başka bir çaremiz yok. Hızlıca kaçalım, artık farklı bir yer buluruz yani. Yaşadığımız olaya baksana ya. Oğlum bu ne? Her şeye bir kısıtlama, her şey bir ceza. Bu ne oğlum ya? Ne olmuş bu Minecraft'ta, yemin ediyorum. Neye dönüşmüş bu ya? Köye tekrardan geliyorum. Belki gitmiş olabilirler. Çünkü şu an temiz görünüyor. Umarım sıkıntı çıkarmazlar. Birazcık ileriye doğru bir bakmak istiyorum. Oralarda bir şey görmüştüm. Aa bak orada bir şey var. Aa portal var orada. Güzel. O portaldan eğer obsidian falan çıkarsa onu tamamlayıp direkt Nether'a gideriz aslında. Bak burada sandık var. Bu sandığa bakabiliyor muyum? Güzel, bakabiliyorum. Bir tane obsidian çıktı. Çakmak taşı çıktı. Güzel. Altın parçaları, bir de ateş topu geldi. Tamam, güzel. Şunları şöyle tamamlayalım o zaman. Nether'a gidebileceğiz bu sayede. Hatta çakmayı hiç harcamayalım. Direkt ateş topunu şöyle basalım bakalım. Hadi bakalım Nether'a doğru gidiyoruz. Giriş yapmaya çalıştığım bu çocuklara uygun olmayan görsel içerik mi bulunmakta? Ya oğlum yeter yani. Ben oyunumu oynayamıyorum ki bu şekilde yani. Nasıl bir şey bu ya? Toplamam gereken eşyaları marketten satın alabilirmişim. Para harcamadan Nether'dan toplamak varken şimdi para mı harcayacağım ben şimdi? Evet, birkaç tane eşya aldım görmüş olduğunuz gibi. 8 tane blaze çubuğu ve Ender incisi aldım. Bunları şimdi Ender gözüne çevirip End portalını bir bulmak istiyorum. Bakalım End portalı nerelerdeymiş? Bu tarafa doğru gitmemiz gerekiyor. Şuradan hızlı bir şekilde. Suyun oralarda bir yerde falan. Buralarda bir yerde bir portal var. Burada sanırsam değil mi? Buradan bir aşağıya kazmamız gerekiyor. Kazalım bakalım buradaymış acaba o portal. Portal bulursak güzel olacak gerçekten. Şu şekilde üstümüzü de kapatalım da boğulmayalım sonra. Evet, böyle kazmaya devam ediyorum. Taş kazmayla yani. Ha. Vallahi bulduk, süper, tamamdır. Evet, portalımız da burada. Umarım bu portala girebiliriz. Bunlar bize şey yapmadan. 11 tane göz istiyor. Tamam, güzel. Bunlar bize tam yetecek. Sakin gençler. Şuradan, tamam, buraya gelmiş. Hızlıca bunlar vurmadan basabilir miyiz? Tamamdır, güzel. Hadi bakalım şimdi ejderhaya bakalım öldürebilecek miyiz? Bakalım bu portala girebiliyor muyuz? Umarım buna izin verir. Tamam, güzel. Şimdi elimdeki bloklarla oraya bir yol yapacağım. Evet, şöyle geldim. Güzel, şimdi buradan bir yerden yukarı çıkmamız gerekiyor. Şöyle yiyebiliyor muyuz? Tamam, güzel, yiyebiliyoruz. Şuradan yukarı çıkalım bakalım. Şöyle hızlı bir şekilde oyunu bitirelim. Ekran süresi mi? Ah, benden bu kadar.